Medya Takip Merkezi'nin hazırladığı Medya ve İş Dünyasında Gündem Bülteni'ni dinliyorsunuz. Günün ajandası. Mersin Kitap ve Kültür Günleri, Mersin İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü'nde gerçekleşecektir. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi, altı Şubat depremi anma programı Milli İrade Meydanı'nda yapılacaktır. İzmir Devlet Senfoni Orkestrası konseri Ahmet Adnan Saygun Sanat Merkezi'nde gerçekleşecektir. Tarihte bugün yaşanan önemli gelişmeler. bin dokuz yüz on dört yılında Charlie Chaplin'in ilk filmi The Little Tramp gösterime girdi. bin dokuz yüz dört yılında Türk şair Arif Nihat Asya doğdu. iki bin on yılında Türk akademisyen, yazar, araştırmacı ve senatör İlhan Arsel vefat etti. İş dünyasından üst düzey atamalar ve görev değişiklikleri Flo Group atama gerçekleştirdi. Ceren Özayuz, Kurumsal İletişim, Sürdürülebilirlik ve Sosyal Sorumluluk Direktörü oldu. İşbirliği ve yatırım haberleri, Ege Yapı, A B D merkezli yatırım kuruluşu, Whitebridge Global tarafından Asya ve Afrika'daki gayrimenkul yatırımları kapsamında stratejik işbirliği yaptı. Ödül ve başarı haberleri. Booking nokta com tarafından her yıl verilen Traveler Review Awards iki bin yirmi beş ödülleri kapsamında Türkiye'deki tüm Rixos otelleri ve Rixos Premium Dubrovnik, konuklardan aldığı yüksek puanlar sayesinde bu prestijli ödüle layık görüldü. Medya dünyasından üst düzey atamalar ve görev değişiklikleri. Fatih Portakal, pazartesi günü itibarıyla YouTube yayınlarına son vereceğini ve Haziran ayından itibaren de Sözcü T V ekranlarına veda edeceğini duyurdu. Medya dünyasından işbirliği ve yatırım haberleri, Allianz, Türkiye'nin iletişim çalışmalarını iki bin yirmi beş itibarıyla Medya Evi İletişim ve Danışmanlık yürütecek. Mastaf, iletişim çalışmalarını Marginal Porter Novelli ile yürütecek. Aktaşlar, Lezzet Grubu'nun iletişim faaliyetlerini Brandworks İletişim Danışmanlığı yürütecek. Diğer gelişmeler, Meta, Facebook ve Instagram'da yapay zeka ile oluşturulan reklamların etiketlenmesini belirgin hale getiriyor. Bu sayede kullanıcılar, reklamların ne zaman yapay zeka tarafından oluşturulduğunu veya değiştirildiğini daha kolay anlayabilecekler. Medya ve iş dünyasında gündem bültenine abone olmak ve servis bültenlerini daha detaylı incelemek için medyatakip nokta com nokta tr adresini ziyaret edebilirsiniz.